Hicranı unutmak mı? Aksine şimdi onu daha fazla seviyorum. Hicrana aşığım Nuri ve ebediyen de onu seveceğim.
Alo, ben Murat Şahin. Komiserim size malumat vereyim dedim. Soyguncuların izi üzerindeyim.
Bazı yıldızlar vardır, ışıldayıp parlamaları gerekirken beklenmedik bir şekilde yalnızca bu dünyadan ayrılırlar. Yeşilçam'ın büyülü dünyasına kapılıp her şeyin aynı kalacağını, değişmeyeceğini hayal ederler. Son nefeslerine kadar aynı hayatı yaşayacaklarını düşünürler bu hayatta. Bir tür sihirle geleceklerini ele geçirmiş gibidir. Kaybedenler kulübünün bir üyesi olurlar. Yaş ilerledikçe saçları ağarır, değerlerinden, özlerinden ve yeteneklerinden hiçbir şey kaybetmezler. Ancak sinema onları çoktan unutmuş, bir kenara atmıştır. İşte bugün size o hayatlardan birini anlatacağım. O, yetmişli yılların yakışıklı, uzun boylu jönlerinden biriydi. Gür saçları, keskin yüz hatları ve bıyıklarıyla genç kızların hayallerini süsleyen bir Yeşilçam yıldızı. Viskisiyle şöminenin başında yeşil telefonla konuştuğu sahne hiç aklımızdan çıkmaz. O, Cüneyt Arkın, Yılmaz Güney ve Tarık Akan gibi isimlerle aynı döneme denk geldiği için şansı yaver gitmedi. Ne kadar uğraşsa da sinemadan uzak kalmıştır bir kez. İleriki yıllarda onun hayatıyla ilgili bilgilere ulaşmak bile zordur. İşte bu hikaye, gözlerden uzakta yaşanmış, kırgın bir adamın hikayesidir. Gerçek adı Ünsal Altınay olan Ünsal Emre, yirmi bir Eylül bin dokuz yüz kırk beşte Kocaeli'nde doğdu. Orta ve lise eğitimini İzmit'te tamamladı. Daha sonra İstanbul İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi'nden mezun oldu. Oyunculuk yapma gibi bir düşüncesi asla yoktu. Ancak kader işte. Bir gün Bağdat Caddesi'nde Kadıköy'ü gezerken yakışıklılığı ve uzun boylu olmasıyla yapımcıların dikkatini çekti. Oyunculukla ilgili bir çabası olmamasına rağmen yapımcılar ve yönetmenlerin talebiyle sinemaya adım attı. İlk başrol deneyimi bin dokuz yüz altmış dokuz yapımı Lekeli Melek adlı filmde Cüneyt Arkın ve Filiz Akın'la paylaştığı rolle olmuştu. Daha sonra Mehmet Bozkurt'un yönettiği, Cüneyt Arkın ve Sezer Güvenir ile başrolleri paylaştığı Hayat Kavgası adlı filmde yer aldı. Bu filmde bile diyaloğu olmayan bir karakter olarak sürekli yan rollerde bulundu kendisi.
Davetler üzerine birkaç defa kameraya görünen bir dublör gibi rol aldı. Bir süre sonra kendi çekiciliğinin farkına vararak bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses dergisinin düzenlediği Kapak Yıldızı yarışmasına katıldı. Ancak bu yarışmaya Tarık Akan da katılmıştı. Şans, Tarık Akan'ın ardından ikinci seçilerek sinema oyunculuğuna başlamasını sağladı. Yarışmadan sonra yıldızı yavaş yavaş parlamaya başladı. Emel Sayın ile paylaştığı Hicran ve Hülya Avşar ile paylaştığı Kısrak adlı filmler başarısının artmasını sağladı. Özellikle Hicran filmindeki performansı izleyenlerden tam not aldı.
Hicranı unutmak mı? Aksine şimdi onu daha fazla seviyorum. Hicrana aşığım Nuri ve ebediyen de onu seveceğim.
Sonrasında Neşe Karaböcek ile başrolü paylaştığı Aşk Sepeti ve Perihan Savaş ile oynadığı Yemin adlı filmler geldi. Bu yapımlarla başarısı ve ünü katlanarak arttı. Ünsal Emre bu dönemde Meyro Kader, Mağlup Edilemeyenler, Zafer Kartalları ve Tanrım Beni Baştan Yarat gibi filmlerde diyaloglu ve uzun roller aldı. Yeşilçam'ın en güzel kadınları ve yakışıklı jönleriyle kameralar karşısına geçip şov yaptı. Ancak bu güzel günlerin uzun sürmesi mümkün değildi. Sinema sektörü değişime uğrar ve filmlerin değeri azalmaya başlar. Ünsal Emre, Yeşilçam'ın kriz dönemine denk gelir ve geçimini sağlamak için yetişkin film furyasına dahil olmak zorunda kalır. Boşta kalan birçok oyuncu gibi bu yapımlar onun için bir kurtarıcıdır. Hayatını sürdürebilmek ve geçimini sağlayabilmek için gereklidir. Bu filmler arasında Mine Mutlu ile başrolü paylaştığı Civciv Çıkacak Kuş Çıkacak adlı yapım gişede büyük bir başarı elde eder. Artık bu sürece alışmıştır. Önceleri zorlansa da kendisi gibi birçok ismin bu filmlerde yer alması onu rahatlatır ve yetişkin filmleri normalleştirir. İnsanlar sinemaya gidip bu filmleri izlemekten keyif alır. Hatta izlediklerini saklamaktan vazgeçerler. Ancak askeri darbenin ardından bu dönem sona erer ve dram filmleri dönemi başlar. Arabesk yıldızlarının bu filmlerle büyük bir şöhret elde ettikleri dönemde Ünsal Emre de çoğunlukla yardımcı oyuncu olarak yer alır. Sabır Taşı, Bir Damla Ateş, Makber, Aşk Dilencisi, Hülya, Feryat ve Beyaz Ölüm gibi filmlerde rol alır.
seksenli yıllar böyle devam eder. doksanlı yıllarda ise kariyeri popüler hale gelen televizyon dizileriyle sürer. T R T ve özel kanalların açılmasıyla birlikte televizyon dizilerinde şansını dener. Ancak bu yeni başlangıç çok uzun sürmez. T R T'de Hanımın Çiftliği adlı ünlü bir dizide yer alsa da bu diziden sonra sektörde tutunamaz. Bunun sebebi oynadığı yapımların kalite olarak geri planda kalmasıdır. Türk dizilerinin değişiminden etkilenen Ünsal Emre, Türk televizyonlarında kendine bir türlü yer bulamaz. Sinema ve televizyon sektörü onu geri planda bırakınca bir esnaf lokantası açarak geçimini sağlamaya başlar ve hayatını bu işle sürdürür. Ünsal Emre sinemadan uzaklaşma niyetindedir ve kariyerinin son dönemlerinde dini filmler yer almaya başlar. Uzun yıllar yetişkin filmlerinde emek veren başarılı aktörün son projeleri dini temalı filmler ve diziler olur. iki bin on yılında Kubilay filmiyle bir şeyhi canlandıran Ünsal Emre, son olarak iki bin on iki yılında yine dini konulu bir filmde oynadıktan sonra hem televizyon hem de sinemaya veda eder. Bu dönemlerde altmışlı yaşlarına gelen sanatçı son yıllarında fotoğraf koleksiyonlarına yönelmeye başlar. Hasköy'ü, Boğaz ve Haliç'in fotoğraflarını çeker. Bu fotoğrafları internet ortamında ilgi duyanlarla paylaşır. Zaman hızlı akıp geçerken Yeşilçam eskimeye başlar. Güzel oyuncular yaşlanır ve sinema değişir. Hayranlıkla izlediğimiz yıldızlar birer birer aramızdan ayrılır. Yıllar geçtikçe Ünsal Emre'nin de sağlık sorunları ortaya çıkar. Böbrekleri ve ciğerleri rahatsızlanır. Ancak hobilerinden asla vazgeçmez. yirmi dört Ocak iki bin on iki tarihinde oğlu Tansel onu hastaneye götürecektir. Ancak Ünsal Emre telefonlara cevap vermez. Endişelenen oğlu hemen polisi arar ve çilingir çağırarak evine girer. Tansel Emre babasını yatağın üzerinde oturur halde bulur. Usta oyuncu böylece gözlerini kapatmıştır. Dahası sonradan öğreniriz ki Ünsal Emre hayata veda edeli iki gün olmuş ve günlerdir o şekilde durmaktadır. Ne acıdır ki öldüğü gün ünlü ismin doğum günüdür. Babasını doğum gününde kaybetmenin acısını yaşayan Tansel Emre bu acı kaybın ardından şu sözleri söyler. on beş ya da yirmi gündür biraz rahatsızdı. Doktora gitmeyi planlıyorduk ama kısmet olmadı. Telefonla ona ulaşamadım. Sonradan cenazesini bulduk. Amcamızı da on gün önce kaybettik.
Ona çok üzüldü. Belki bu üzüntüye dayanamayarak kalp krizi geçirdi. Ünsal Emre gibi birçok Yeşilçam oyuncusu da evinde yalnızca gözlerini yumdu. Ancak Ünsal Emre'nin yakın dostları son yolculuğunda onu yalnız bırakmadı. Cenaze töreni kalabalıktı. Yeşilçam'dan arkadaşı Yılmaz Köksal, Yeşilçam yıldızlarının bu yalnız ölüme tahammül edemeyip kızdığını belirterek şu cümleleri sarf etti. Bizim jenerasyonun, Yeşilçam'ın kaderi bu. Her yıl yüzlerce dizi ve film yapılıyor. Ancak jenerasyonumuzdan bir arkadaş görüyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Biz Yeşilçam'ı kurarken neler çektik, neler yaşadık. Bu filmleri ne zorluklarla çektik. Şimdi utanmadan bize sahip çıkmaya çalışıyorlar. Birçoğumuz tek başımıza öldü. Kınasını yaksınlar. Yusuf Sezgin ise acımız çok büyük. Genç yaşta iyi bir arkadaşımızı kaybettik. O son derece sevecen ve insansever biriydi. Soder'den emekli olduğum için çok mutlu olmuştu, dedi. Ünsal Emre'nin cenazesi yirmi altı Ocak iki bin on ikide İstanbul Hasköy'deki Kırmızı Minare Camii'nde öğle namazına mütakiben Hasköy mezarlığına defnedildi. Uzun süre hayatta kalmaya çabaladı ancak yanlış sektör seçimleriyle zor zamanlar geçirdi. Son nefesini yalnız bir şekilde verirken kimse onun varlığını dahi fark etmedi. En acı olan da buydu. Yeşilçam'da yaklaşık dört yüz elli yapımda rol alan, birçok başarıya ve başarısızlığa imza atan, hayal kırıklığına uğrayan bir Ünsal Emre bu dünyadan geçti. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.